Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cem'le birlikte Granny oynayacağız. Hem de üçüncüsünü. Şimdi ilk turu Cem atıyor. Bakayım oyun başladı mı? Evet. Oyuna başladık şu an. Hikaye başladı bayağı.
Bunu at.
Zaten bilenler vardır hikayeyi. O yüzden direkt geçtik. İşte nasıl eve giriyoruz. Kapı kapanıyor. Evden şeyler yapmak için bir de kapıyı kapatıyorlar yüzümüze. Gün birden başlıyoruz. <clears throat>
Arkadaşlar kalkıyoruz. Şu an derseniz buradan nasıl çıkacağız? Bu çok basit arkadaşlar. Yani öğrenmeniz gerek.
Bu arada burada bizi dede öldürüyor.
Dede yok canım. Ha.
Hayır, o mantıkta değil. Hikayede dede bizi öldürüyor, buraya hapsediyor. Biz buradan çıkmaya çalışıyoruz.
Abi bu çok zor.
Ne?
Abi kapılar çok zor açılıyor. Granny bizi temizle. Az git. Aşağıdaki
Metrodan kaçacağız.
inşallah hele metrodan da kaçamayabilirim. Çünkü oradaki bir tane sapık birisi var.
Kız mı?
Hayır. Kız falan yok.
Erkek şey mi? Dede mi?
Dede değil. Bir tane makine var şurada. Hay sıçan. Aha.
Ne yapıyor ki bu makine?
Görürsün biraz sonra Slender'ına çarpmazsa beni iyidir.
Slenderman mi?
Ha çarpıyordu bak ya. La git git Granny geliyor git. Gir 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 gir. Allah'tan arkadaşlar şu an Granny buradan geçecek. İyi seyredin. Bakın. Veya da geçmiş de olabilir bilmiyorum. Bakın Granny geçecek. Ha, Granny gelecek. Uzak duralım.
Bence ilerleyelim canım. Zaten bu adam gelene kadar. Yaşlı teyze bacakları ağrıyor, gelemiyor.
Aha bak gel.
Ha, geldi. <laughs> Geldi yaşlı teyze. Oğlum geliyor.
Vuramıyor enayi arkadaşlar. Aha.
Eğilemiyor yaşlı teyzemiz.
Şuradan bir ses çıkartmamız gerek arkadaşlar. Şuradan.
Bir tane kardeşim şey demişti.
Hah.
Abi bir tane Granny 3 oynayalım demişti. Biz de onu oynuyoruz işte. Değil mi Cem?
Evet arkadaşlar.
Yorumlara yazmış bir tane Granny 3 oynayın. Bir tane de FNAF 3 oynayın demiş. Bir tane de şey oynayın demiş. Ne diyeceğim ya? Grandpa oynayın demişti bir tane de. Şu an Granny 3'ü oynuyoruz.
Evet. İhtiyar. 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 Yaktın beni.
Bacakları ağrıyor teyzemize.
Buradan dersen de evet.
Hayır, sen devam et. Sen önce ben devam ediyorum.
Ya abi çok korkuyorum. İhtiyar nine biraz manyak, psikopat.
Yok abi, neresi psikopat? Bacakları ağrıyor ninenin. Nasıl gelecek yanımıza?
Şuradan bir daha şunu alayım, düşüreyim. Ondan sonra yukarı kaçacağım. Bıt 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 yapacağım. Oradan vıt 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 vıt.
Oğlum oyunda koşma diye bir şey yok ki.
İşte çıkacağım. Vıt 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 yapacağım. Oradan tırıt tırıt yapacağım. Çıkacağım.
Hadi bakayım. Ninem. Ninem. Ah sakallı nine.
Aha.
Aa, geldi nine. Koş koş.
Eşeğoğlu eşek.
Oğlum kal. Jumpscare yiyeceksin. Ya ben oynamam bu oyunu.
Jumpscare değil arkadaşım.
Ne yiyeceğiz?
Canım arkadaşım. Deli arkadaşım.
Ne yiyoruz?
Küpesiz arkadaşım.
Adam yok değil mi bu Granny şeyinde?
Hayvan oğlu hayvan Granny, seni öyle bir feklerim ki.
Granny diyorum ya, şu adam yok değil mi? Tüfekle vuran var diye.
O gerçeği mi? Allah'ım Allah, ondan çok korkuyorum. İnşallah Granny
Oyunda çatıya çıkıyoruz, karga bizi ısırıyor.
çıkacağız da.
Çok sonra
Evet. Şurada bir şuralara bakalım arkadaşlar.
hiçbir şey yok Cem. Cem Cem Cem. Diğer tarafa bak.
Abicim maymuncuğu ver.
Kullanılıyor mu?
Abi Granny gelirse beni şu an burada takat tukut tikit çukut yapar otururum.
Ya bu oyun da çok zor ya arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyun.
Ya en azından mobil versiyonu.
Arkadaşlar ne demişler? Korkanın çocuğu olmaz demişler. Bir de ne demişler? Önemli olan arkadaşlar zoru neydir? Başarmaktır.
Sen çıkabiliyor musun? Sen çıkabilecek misin?
Granny gelirse merdivenin içine sıçarım. Bunu buraya koyanın da birini söverim.
Oyunu millet yaptı millet. Yukarıda bir karga var, dokunma Cem.
Evet şu arkadaş. Biliyorum kanka bu öldürmüyor. Bu böyle şey ısırıyor da yani zarar yapamaz. İmkanı yok.
O bir tane kırmızı anahtar var elinde.
Bir
Yani çatı deliği var.
şuraya insen
Aşağı atladığımızda ölüyoruz değil mi?
ölmüyor.
<laughs> Ölüyormuşuz.
Abi nasıl ölüyoruz amına koyayım ya.
Biz yok öyle bir şey.
Al Serkan. Serkan kafanı kırar. Arkadaşlar like atmayın oynamazsa. Evet oynuyor.
<laughs> Evet arkadaşlar hocam. Umarım hafızamız dolar tam şu anda.
Ya korkmayacaksın arkadaşlar. Ne demişler? Korkanın bebeği olur demişler. <laughs>
Korkanın bebeği mi olur?
Sen bunu oyna Serkan kankacığım.
Sen nereye?
Ben 2 dakika annene bir şey diyeceğim.
Gerçi oyunun bir korkunçluğu yok.
Yok da işte o Granny birden çıkıyor, çattık çattık bir yapıyor ya.
Arkamda Granny mi var? Arkadaşlar canım. Ben de diyorum arkamda <laughs> ne var arkadaşlar? Ay.
Oraya oraya.
Ay reklam geldi arkadaşlar ya. Bir dakika. Ay arkamdaki neydi öyle arkadaşlar?
Ha Slenderman mı kanka? Böyle bir kadın çıktı da
Kadın çıktı. Öldürmedi ama.
öldürmüyor. O sadece elinden kaçabilirsen kanka şey yapıyor. Yakalayamıyor.
Bu arada sanırım günümüz daha 3. Kaç gün sürüyor bu?
Aa 3'e geçtim, sıra bende demektir. Arkadaşlar efekti dinleyin.
Saat.
Reklam geldi arkadaşlar.
Ya bıktım abi.
Nota işte. Okey.
Abim ya hiç sevmem reklamları arkadaşlar.
İlla şu oyunlarda reklam gösterecekler. Ben de bir gün oyun yaparsam reklam göstereceğim lan. Bu çektiğim çileler.
Öf arkadaşlar şimdi buraya Granny için. Ya abi başımıza bela bu kadın ya. Bu karı vallahi bu karının Allah belası.
Oğlum kız da var. Demek ki dede de var. Şey bugün bittikten sonra <laughs> şey olacak değil mi?
Allah'ın cezası ya. Manyak.
Hani arabayı patlatıyorlar adam yok. Bilmeyenler için orası bir sürpriz olsun.
Ağzına buradan git, buradan git. Buraya şişe mişe lazım. Oralara karışamam.
Ama eski metro hattının üstüne yapmışlar bile.
Ha burada bir ses çıkaracağım. Orada Granny gelecek. Granny geldiğinde ben dolanacağım, dolanacağım, yukarı çıkacağım.
Sana da kız gelsin de gör olacaklar.
Biliyorum o kız ben canım.
Nasıl kurtuluyoruz ondan?
Ondan kurtulma şansın yok Serkan. Tuttuysa ya boğar, şansın varsa da bırakır seni. Yani öyle bir şey var onda.
Ya peki Cem bir şey diyeceğim. Sen şu an Granny 3'ü ilk defa mı oynuyorsun yoksa şey olarak mı oynuyorsun?
Ben bunu çok oynadım.
Çok oynadım.
Evet bir defa değil.
Video oldu 7 dakika falan.
Olsun. Yani arkadaşlarımız izliyor.
Part 2 bölüm 2 olarak çekeriz. <clears throat> Bence biz bugün evden kaçamayız Cem. İmkansız. Arkana baksana.
Sapık Granny de gelmiyor ki.
Şurada bir tane havalandırma vardı Cem. Oraya gitsek ya.
Abi gideceğiz gideceğiz de şu kız.
Sen benden daha iyi oynuyorsun. Ben dakika bir gol bir oldum ya. Kıza yakalandım.
O kıza ben de yakalanırım.
Bu arada bizim ne yapmamız gerekiyor şu an? Yani ne bulmamız gerekiyor? Metroyu çalıştırmamız gerekiyor değil mi? Mayın ne öyle şey.
Arkadaşlar 2 dakika bir şey yapacağız. Bir moda alacağım arkadaşlar. Yok buradan da